Vietnam'da yağmurlu bir öğleden sonra pratik bir öğün için meşhur Vietnam sandviçini yemeye karar verdim. Bu sandviç oldukça lezzetli ve oldukça da popüler Vietnam'da. Sandviçi aldıktan sonra da şuradaki hemen kahvelerinin iyi olduğunu bildiğim buradaki kah- kahveye gelip burada sandviçle beraber kahve yapacağım. Burası yol üstünde oldukça popüler bir yer. Önünde motosikletler sıklıkla durup sipariş alıp gidiyorlar. Para üstümüze. You can keep the change. Yep. Thank you. Kahveyi beklerken ilk ısırığı almıştım. İçi oldukça dolu. Beyaz ekmek zaten Türkiye'den favorim olan bir şey. Oldukça başarılı. Total fiyatı kahve ve sandviçin seksen beş bin Vietnam dongu. Tahmin ediyorum yani dolar karşılığı üç dolardan daha az, iki dolardan iki dolar civarı olması lazım. T L karşılığında yazacağım. Yolunuz Vietnam'a düştüğünde mutlaka bu sandviçi denemelisiniz.